Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl tuzaklı sandık yapılır göstereceğim. Başlayalım. Bugün tanıtacağım bir oyun yok. Bu arada Among Us'ı Clan Clans of Clans oyunu umarım indirmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Peki. Oyunumuza giriyoruz. Oyunumuz başlasın, açılsın artık. Kendi odamdayım. Yeni bir dünya oluşturalım. Dünya yaratıcı olsun. Çok kolay olsun. Yaratık gece gece olunca yaratıklar gelmesin. Crouch and you falan. Bu arada zombi sesi söyledim ha. Boş verin. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Evet. Zombiler su altına batarsa boğulmuşa dönüşür. Bari onu ben biliyorum. Onu biliyorum. Tabii. Peki oyunumuza başladık ve ben niye sik... Niye benim skinim Steam? Neyse boş verin arkadaşlar. Oyunumuza giriyoruz artık. Bu arada ben böyle, kendim böyle görmek istemiyorum. Neyse boş verin. Şimdi bu arada ya, boş verin arkadaşlar ya. Tabii bize şu bu da lazım. Gerekli aletlerimiz: tuzak sandık, redstone, redstone, T N T ve redstone. Böyle buraya bunu koyuyorsunuz. Bunu açtığımızda patlayacak ama böyle böyle altta böyle bir redstone koyacaksınız çalışması için. Böyle, böyle şuraya redstone devreci neden çok az güç verecek. Az güç vereceği için fazla güç vermesi gerekli. Oh, çim blok var mı arkadaşlar? Ben alayım.
Şimdi yazınca çıkıyor zaten be. Ama ben bunu birazdan zaten kıracaktım arkadaşlar. Şurayı da böyle, ben iki blok yer altında olduğum için şuraya şöyle iki T N T koyun. Evet, böyle bir redstone devremiz oldu bildiğiniz gibi. Buraları böyle kapatın. Ama arkadaşlar, bazı ben arkadaşlarınız varsa size tuzak yapıyorsa şunu anlayın bak. Dur. Normal sandık alayım. Tuzak sandıkla sandıkla arasında fark var. Bakın. Görüyor musunuz farklı? Tuzak sandığının ağzının içindeki şu demir şeyi görüyor musunuz? O, or, oranın yanında böyle redstone gibi bir şey var. Ama diğerinde yok. Böyle bir şey görüyorsunuz, böyle dişi, şu demir olan dişinde böyle redstone gibi kırmızı bir şeyler görüyorsunuz. O tuzaktır arkadaşlar. Peki sandığımızı açtım. Evet. Birazdan birazcık bekliyoruz. Biraz daha bekliyoruz. Patladı. Bu arada demir bulduk. Neyse. Bay bay. Bu, bu videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dinlemediyseniz anneniz ölsün. Neyse, görüşürüz.